Müzekki'n-Nüfus, Eşrefoğlu Rumi, Kuddise Sirruhu. kırk üçüncü Bölüm. Ey miskin Ademoğlu! Şu korkulardan hiç korkmaz mısın? Şu nimetlere hiç özenmez misin? Hak Teâlâ her mümine cennette inciden birer saray verir. O sarayın otuz kapısı bulunur. Her kapının birbirinden uzaklığı otuz günlük yol kadar olur. Her kapısında otuz melek kapıcı bulunur. Her sarayın içinde yetmiş bin köşk bulunur ve bir köşkün rengi diğer bir köşkte bulunmaz. Güzellikte ve yücelikte birbirinden üstün olur. O köşklerin içinde ırmaklar, çeşmeler, havuzlar, şadırvanlar akar. Kiminden süt, kiminden bal, kiminden şarap akar. Hak Teâlâ Kur'an-ı Kerim'de bunları bir bir över ve buyurur. Allah'a karşı gelmekten sakınanlara söz verilen cennetin durumu şöyledir. Orada bozulmayan su ırmakları, tadı değişmeyen süt ırmakları, içenlere zevk veren şarap ırmakları ve süzme bal ırmakları vardır. Orada onlar için meyvelerin her çeşidi vardır. Rablerinden de bağışlanma vardır. Bu cennetliklerin durumu ateşte temelli kalacak olan ve bağırsakları parça parça edecek kaynar su içirilen kimselerin durumu gibi olur mu? Orada akan sular sütten aktır, şekerden tatlıdır, kardan da soğuktur. O köşklerin içleri huri ve gılmanlarla doludur. Her birisinin yüzü ayın on dördüne benzer. Eğer o hurilerden birisi serçe parmağını bu dünyaya göstermiş olsaydı, bütün hevaperestler ona, "Bu Tanrı'dır" diye taparlardı. Güzellikleri ayın ve güneşin nurunu bastırırdı. Onların ağızlarından bir damla dünya denizlerine akmış olsaydı, bütün denizler şeker şerbetinden tatlı olurlardı. O hurilerin güzellikleri hiçbir zaman geçmez. Onlar hiçbir zaman kocamazlar. Belki günden güne daha güzel olurlar. Erlerinden gayrı hiç kimsenin de yüzüne bakmazlar. O huriler öyle naziktirler ki, erleri kendi yüzlerini onların yüzlerinde görürler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyururlar ki, Hak Teâlâ Hazretleri cennet içinde cennet ehlinden en aşağı mümine böyle beş yüz huri ihsan buyurur. Eğer bunlara neden huri ayn denildiği sorulacak olursa cevap budur ki, bunlar kara gözlü ve ak yüzlü olduklarından huri ayn denilmiştir.
Bunların tenlerinde hiç kılları yoktur. Gövdeleri gayet ak ve nurludur. Kaşları, gözleri, kirpikleri ve saçları karadır. Vücutlarının geri kalan yeri bir ak nurdur. Erlerinin karşısında yetmiş türlü elbise giyerler. Her saatte yetmiş türlü elbiseyle dolanırlar ve dolanırlar. Bir giydiklerini bir daha giymezler. Gövdelerine bakınca kemikleri ve kemiklerinin içinde ilikleri görünür. Dudaklarının tadı şekerden de tatlıdır. Dudaklarının kırmızılığı gül yaprağına benzer ve kokuları misk ve amberden de nazik kokar. Huriler ne kadar çok olurlarsa da birbirlerini kıskanmaz ve haset etmezler. Bunlardan gayrı çengi huriler dahi verse gerektir ki bunların seslerini duyanlar hayran olurlar. Söylediğim bu vasıflar cennetin zerresinin zerresi bile değildir. Ey müminler! İnşallahu Teala siz varır ve bunları gözlerinizle görürsünüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sordular. Ya Resulullah, cennette sema olur mu? Aleyhisselatu vesselam Efendimiz saadetle buyurdular. Bir ırmak vardır. O ırmağın kenarı kızlar, oğlanlar ve hurilerle doludur. Onların güzelliklerini hiç kimse tarif edemez. Bunların hepsi çalgıcıdırlar. Cennet içinde bunlardan güzel sesli yoktur. Ebu Derda radıyallahu anh hazretlerine ravi sordu. Bunlar çalıp söyledikleri vakit ne derler? Ebu Derda cevap verdi. Tesbih ederler, tahmid ederler ve Hak Teâlâ'yı tevhid ve temcid ederler. Fahri Kainat Efendimiz buyurdular ki, Hak Teâlâ cennet içinde kırmızı yakuttan yetmiş bin şehir yaratmıştır. Her şehirde yetmiş bin ev yaratmıştır ki her biri ak incidendir. Her evin içinde yeşil cevherden yetmiş bin taht yaratmıştır. Her tahtın üzerinde ak nurdan bir huri kızı yaratmıştır. O hurinin yetmiş bin zülfü vardır ve her zülfüne kızıl yakut ile ak inci dizilmiştir. Sağ yanağına Ebu Bekir es-Sıddık radıyallahu anh ismi yazılmıştır. Sol yanağına Ömerül Faruk radıyallahu anh ismi yazılmıştır. Alnına Osman-ı Zinnurreyn radıyallahu anh ismi yazılmıştır. Çenesine Ali el-Mürteza radıyallahu anh ismi yazılmıştır. Dudaklarının kenarına Bismillahirrahmanirrahim yazılmıştır. Ay içindeki yıldızlar gibi bu yazılar pırıl pırıl parıldarlar.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunları tarif ederlerken sordular. Acaba bunlar kimlerin ola? Efendimiz saadetle buyurdular. Bunlar beş vakit namazını abdest alıp daima cemaatle, imamla kılanlardır. Efendimiz'den tekrar sordular. Ya Resulullah, bu huriler neyden yaratıldı? Efendimiz saadetle cevap verdiler. Üç şeyden halk etti. Aşağı taraflarını miskten, orta taraflarını amberden ve yukarı taraflarını ak kafurdan müminler için yarattı. Bu hurilerin saçları, kaşları, gözleri ve kirpikleri kara nurdan ve diğer azaları da ak nurdandır. Cennet ehlinin en aşağısındakine en az verdiği zaman Hak Teâlâ bin köle verir ki o kölelerin tenleri ak inciden dahi ak ve berrak olur. Birisinin hüneri diğerinde bulunmaz. İki saf olup o müminin karşısında dururlar. Ey aziz! Cehennem ehlinin kabirlerinden doğrulup kalktıkları vakit her birinin suratlarının başka türlü surata değiştirildiğini söylemiştik. Cennet ehli ise İsrafil aleyhisselamın surunu işitince uykudan uyanır gibi uyanırlar ki, melekler ellerinde altından taşlar ve ipekten hülleler başuçlarında onları beklemektedir. Buraklarını da hazırlamışlardır. Eğerleri nurdan ve yeleleri misk ve amberdendir. Melekler derler ki, Ey müminler! Geliniz ki bugün mahşer günüdür. İşte taşlarınız, işte hülleleriniz ve işte binekleriniz olan buraklarınız. Bunları giyinin, başınıza taşlarınızı takın. Buraklarınıza binin ve huzur-u ilahiye varın. Bugün Allahu Teala kadı olmuştur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şefaatçi olmuştur. Allahu Teala'nın adalet terazisi kurulmuştur. Cennet sağ yana ve cehennem sol yana konulmuştur. Sırat köprüsü cehennemin üstüne gerilmiştir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem alemini mahşer yerine dikmiştir. Müminler, o alemin altında toplanın derler ve kabirlerinden kalkan müminleri buraklara bindirir ve yola koyulurlar. Müminlerin ardlarında, önlerinde, sağlarında ve sollarında binlerce melekler tekbir ve salavat ile yürür ve onları mahşer yerine götürürler. Mahşer yerinde toplananlar bunların gelişlerini görür ve birbirlerine sorarlar.
Bunlar kimlerdir? Melekler cevap verirler. Bunlar Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın salih mümin kavmidir. Bunlar hayatlarında Allahu Teala'nın emirlerini sıkı sıkı tutmuş ve yasaklarından sakınmışlardır. Dünyadayken bütün çalışmaları ve istekleri Mevlalarını kendilerinden hoşnut ve razı etmekti. Gece ve gündüz bunu sağlamaya çalışırlardı. Şimdi işte gördüğünüz gibi Allahu Azimüşşan kendilerinden hoşnut ve razı oldu ve bunlara bu ululuğu ve izzeti verdi. Daha büyük ululukları ve izzetleri cennettedir derler. Bunlar mahşer yerinde sağ tarafta nebilerin ve hak velilerinin bulundukları mahalde durdurulurlar. Amelleri teraziye götürülür ve tartılır. Bir kere La ilahe illallah demeleri bütün günahlarının bağışlanmasına vesile olur. Ey kardeş! İyi bil ki onlar senin ve benim gibi gafletle La ilahe illallah demezlerdi ki bu rütbeleri bulmasınlar. Bunların terazileri ağır gelince Hak Teâlâ cennete götürülmelerini irade buyurur. Gelir, sırattan da geçer ve cennetteki makamlarına götürülürler. O zaman ki bunlar sıratın üzerine ayak basınca cehennem seslenir. Tez geçin ey müminler! Nurlarınız ateşimi söndürür. Bunlar da sıratı yıldırım gibi geçer ve cennetteki saraylarına varır ve yerleşirler. Bunlardan da ileri aşıklar ve Allah dostları vardır ki onlar kıyametin koptuğunu dahi bilmezler. Hesap, azap ve ceza görmezler. İsrafil aleyhisselam suru üfleyince kabirlerinden kalkar, yeşil kanatlı atlara binerler. Kuş gibi uçarlar ve cennete varırlar. Mahşer yerine dahi uğramazlar. Melekler, yeşil atlı bir bölük kavmin kuşlar gibi uçarak cennet yoluna girdiklerini, hesaba ve sırata hiç uğramadıklarını görerek sorarlar. Nereye gidiyorsunuz? Cennete. Dönün geriye ve mahşer yerine varın ki hesap vermek gerekir. Ne verdiniz bize ki bizden hesap sorarsınız? Dünyada neye malik olduysak hepsini dost yoluna geri verdik. Dünyaya çıplak geldik ve dünyadan çıplak olarak çıktık. Sonumuza buçuk yol kalmadı. Kimsiniz? Hangi kavimdensiniz ki böyle gidersiniz? Biz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetindeniz. Şu bindiğimiz atlar cennetten geldiler. İşte bizi alıp cennete götürüyorlar. Bu zevat ile melekler arasında bu konuşmalar olurken hitab-ı izzet gelir. Bırakın onları ki dünyada benden gayrı hiçbir şeyle meşgul olmadılar.
Bu emri sübhani üzerine melekler, varın gidin, cennet sizindir ve cennette didar sizindir derler. Muhaddisler buyurmuştur ki, cennet sekizdir. Hepsinden alası cennet-i adındır. Oraya herkes giremez. Yalnız üç taife girer. Peygamberler, veliler ve şehitlerle sıddıklar. Bu adın cennetinde bir ak dağ vardır. Kafurdandır. Hak Teâlâ cennet ehli müzminlere orada tecelli eder. Yarın bütün ehli iman ki ehli cennettir, orada toplansalar gerektir. Hak Teâlâ'nın cemalini görseler gerektir. Bu müminler ve bu aşıklar cennetlerdeki makamlarına vararak yemeye içmeye başladıktan sonra Hak Teâlâ fazl-ı kereminden bunların her birisine otuz melek ile selam gönderir. Teselli eder ve tazim için ellerine birer nurdan name verilir. Namede ölümsüz, zevalsiz, ebedi hayat ile diri sultana ibaresi yazılıdır. Bu otuz melek her mümini makamlarında izzet ve hürmetle ziyaret eder ve bu nameleri kendilerine takdim ederler. Ey nefse zebun olmuş zavallı! Ey şeytana esir olmuş biçare! Ey dünyanın beş on günlük fani zevk ve lezzetine aldanmış, o ebedi saadetlerden ve hoşluklardan mahrum kalmış akılsız! Senin misalin şu ite benzer ki, daha önce başka köpekler tarafından kemirilmiş irice bir kemiği ağzına almış kemirmeye çalışır ve kimseyi bu kemiğe yaklaştırmazsın. Evet, sen de bu dünya kemiğini öyle kemirir ve sanırsın ki senden önce kimseye verilmemiştir. Yalnız sana verilmiştir ve hep sende kalacaktır. Oysa o dünya kemiği senden önce gelip geçenlerden arta kalmıştır. Sen ise o kemiği ağzına aldın ve öyle sevdin ve beğendin ki Hak Teâlâ'yı dahi unuttun. Ey gafil! Bir gün Azrail aleyhisselam gelir, ansızın ensene öyle bir sille vurur ki o kemirdiğin kemik ağzından fırlar gider. Alırlar o kemiği ve bir başkasına verirler. Sen de baka kalırsın. Seni de bir karanlık çukura bırakır ve giderler. Orada amellerinle baş başa yalnız kalırsın. Öyleyse Azrail aleyhisselamın sillesi ensene inmeden, kemik kendiliğinden ağzından fırlamadan, o murdar kemiği kendin bırak, var git taatle meşgul ol. Halka musibet gelince sana düğün bayram olsun. Hak Teâlâ bu izzet ve ikramlardan sonra cennet ehline buyurur. Ey müminler! Ben sizlerden razı oldum. Sizler de benden razı oldunuz mu? Nitekim Ebu Said radıyallahu anh, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den rivayet eder.
Bu hadisi şerifin meali münifi şöyledir. Hak Teâlâ cennet ehline razı olduğunu bildirir ve zat-ı uluhiyetinden razı olup olmadıklarını sorar. Cennet ehli cevap verirler. Ey Rabbimiz! Bize ne oldu ki zat-ı ehadiyetten razı olmayalım? Ya Rab! Doğrusu Hak'tan kimseye vermediğin şeyleri bize ihsan ve inam buyurdun. Hak Teâlâ buyurur. Sizlere bunlardan daha güzelini ve daha alasını da vereyim mi? Cennet ehli cevap verirler. Ya Rab, hangi şey bundan daha güzel ve daha âlâ olur? Hak Teâlâ buyurur. Sizin üzerinize rızamı indireceğim ve artık ebede kadar onu üzerinizden eksik etmeyeceğim. Bu tazimler neden dolayıdır bilir misin? Onlar Allahu Teala'ya tabi olmuşlardır. Demek ki bir kimse Hak Teâlâ'ya tabi olur, Resulüne uyar ve velisini severse Hak Teâlâ'nın rahmetine layık olur. Cehennem ehline de türlü türlü azaplar yapılmasının sebebi Allahu Teala'ya asi olmuşlar, emirlerine karşı gelmişler. Resulüne uymamış ve velilerini inkar etmişler. Devamı kırk dördüncü bölümde.